Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımda değişiklik yaparak gezdiğim yerleri değil de yediğim şeyleri göstermek istiyorum. Ama şu an bu göstereceklerimi ben asla yemedim. Sıfır yani deneme. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğiz. Önce hangisinden başlasam bilmiyorum. Bu arada ben yemeği aşırı çok seviyorum. Yani bayağı seviyorum. Abur cubur yemeği sever miyim? Yani Nutella aşığıyım. O ayrı bir olay. Onu ayrı bir gün ayrı bir video olarak çekeriz. Bütün Nutella çeşitleri böyle diye. Hani farklı isimlerde olanları vesaire. Neyse asıl konumuza dönüyorum. Şimdi cipslerimiz var. Önce bir tane cipsten başlayayım bence. Sonra tatlıyı falan yeriz. Şöyle ayırayım. Çok fazla seçimde kalmak istemedim. Yani çünkü videoda çok uzun olmaması gerekiyor. Sıkılmayalım. Beraber yiyip içelim. Şunu BİM'den aldık. Bakalım nasıl. Bal ve hardallıymış. Çok bakalım nasıl. Gerçekten bilmiyorum. Güzel ya, biz bunu böyle karşılıklı yiyelim arkadaşlar sonuna kadar. Beğendim. Çok güzel. Dış sesi de verelim mi?
Hardallı mıydı? Bayağı iyi ya.
Çok iyi. Dış ses de beğendim. Bir de dış sese daha verelim.
10 numara.
Dış
<laughs>
sesi elimle uzatıyorum.
Yok, elini de alır.
Açsana ağzını. Dış ses ağzını açma problemi yaşıyor. Arkadaşlar.
Ama bayağı iyi yalnız.
İsmi Patito, ballı ve hardallı. Bence alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Evet, çok güzel. Şimdi bakıyoruz. Yemek öncesi neler yiyorum ya. <gasps> Ay bu çok tatlı. Bu çok tatlı arkadaşlar. Yüzüğümü aldım gidiyorum diye. Ay dış ses şuna bir bak. Bu arada çilek kokusu harbi geliyor. Dış sesler bayıldı bu arada. Bakın yarısını da yiyorum tekrar.
Tadı inanılmaz güzel.
Okey değil mi?
Evet.
Alın.
10 üzerinden kaç puan?
10 üzerinden 9. Çünkü bir tık daha aroması, hatta içinde jöle gibi bir şey olabilir. Böyle ısırdığın zaman dışarı çıkabileceği donut ya.
Yok bence de.
Donut.
Mutlaka değil.
Ay donut donut. Gerçekten sıkıldım bunun ismini.
Bence çok güzel.
Çok güzel. Şimdi diğer tuzla geçiyoruz. Bu kadar tatlı yeter. Popcorn nuts. Bunu ben duymuştum. Marka şeyini. Yer fıstıklı bademli. Hiç denemedim. Dış ses dedi ki bunu deneyelim. O da denememiş çünkü.
Kokusunu beğenmediğim için ağzımı büyüttüm. Birazcık daha yiyeyim, anlayayım. Ben beğenmedim. İtici değil mi dış ses demek? Ama ben seviyorum ya. Benim dış seslerim bayağı aç yani.
Bir ses.
Sevdin mi? Sevmiş. Diğer bir dış sese daha uzatıyorum. Bence bayılacak. Very good. O da çok beğendi. Bir şey söyleyeyim mi? Ben nedense bir tık tatlı buldum. Öyle mi dış ses?
Evet, çünkü yer fıstığı var içinde, bir de badem de tatlı.
İyi ki beğenmedim ha. Beğenmedim. <laughs> Beğensem. Bu biraz tatlı gibi. O yüzden biraz tuzlu ballı hardalımıza geri dönüyoruz.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kekleşerim.
Vallahi ya.
Diyet bozdurur.
Bunun en güzel şeyi sona saklıyorum. Göstermeyeceğim. Bunu Migros'tan aldık değil mi dış ses? Evet.
Evet.
Arkadaşlar bazen unutkanlığım fazla. Bunu da öğrenmiş olursunuz. Ay açamıyorum. Ara veriyoruz bir dakika. Sonunda açabildim. Ay bunlar böyle çıkıyormuş. Hemen alın. Hemen alın, bir tane çantanızı atın dışarıda acıkınca otobüs, otobüs, tren vay, tren vay. Tren vay nedir? Tren. Tren vay mıydı?
Tramvay.
Tramvay, tren vay. Tamam.
Sende paket açma sıkıntısı var.
Bunu size verelim. <laughs> Bakın. Ben bir paket.
Isır dış ses.
Güzel. Bakalım. Güzel. Migros'tan almıştık. Bakalım.
Ve ucuz.
Bu yabancı. Sütlü çikolata kaplamalı fındık kremalı gofret. Çok güzel.
Bence çok güzel.
Elim yapış yapış oldu.
Puanım 10.
Şöyle bir şey oldu. Hemen ufak bir kazayı anlatayım.
Evet, anlat.
Ben çok güzel bir içecek almıştım. Yani güzel olduğunu düşünerekten almıştık. Böyle asitli olanlardan kapaklı. Böyle bira gibi şişesi var. Sonra video çekerken buradan laps diye bir düş. Her yer cam. Biliyorsun. Olsun arkadaşlar. Şimdi suyla yetineceğiz. Özel bakın kokteyl tarzı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok tatlı üstüne tatlı oldu. Bir tık daha ballı hardal. Az çeşit almışım ama değişik çeşit çok fazla yoktu bu yerde.
Bir de neden? Çoğunu denemiştim. Bunlar mesela şunun o cheesecake'li çikolatanın farklı versiyonu da var mesela.
Hiç denenmeyen şeyler olduğu için. Hadi bunu deneyeyim, en güzelini en sona saklayacağım demiştim. Abi paket açılımı. Makas alacağım şuraya bir tane artık. Ay gofrete bakın. Ay gofret hiç sevmem yani bu tarz şeyleri sevmem ama sizin için deneyeceğim.
Bunu BİM'den aldık. Yani beğenmedim ama çok tatlı canınız çekerse evde bu varsa yiyebilirsiniz. Dış sesler de yesin. Ben beğenmedim. Sondan 2. Bir tık cips yiyoruz hemen.
10 numara.
Hanım elleri hiç yemedim. Hiçbir anlamda yemedim. <laughs> Aa, yedim. Bunun bisküvi tarzları vardı böyle.
Bu neyli? Onu söyle.
Hemen kırık çıkıyordu içinde zaten.
Limonlu.
Bu limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye. Bakın böyle. Çok güzel. Mesela <laughs> çok yaşa dış ses. Bless you dış ses. Bunu misafiriniz geldi mi hemen çayın yanına laps diye veriyorsunuz ve yiyor gidiyor işte.
Laps diye mi veriyorlar?
Laps diye böyle. Hadi bakalım yiyelim. Bakın şöyle. Bence güzel. 5 saat daha kalır elim burada.
Bu zaten güzel ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ne biliyor musunuz?
Cheesecake.
Limonlu kekler var. Çikolatalı falan böyle. Üstü kaplı limonlu.
Top cake.
Pop kekler. Onun aynısı kokuyor ve aynı tat. Ya çok iyi. Bu kurabiye hali. Okey. En sona bıraktığım, en merak ettiğim cheesecake'li, çilekli cheesecake'li dolgulu çikolata. Tabii ki de yine açamıyoruz arkadaşlar. Rezilliğime bak, makasla kesiyorum. Makasımız da aynı renk bu arada yani. Böyle bir şey olamaz. Ay daha kolay açtım arkadaşlar. 2 saattir söylesene Elçin makası al yanına uğraşma diye. Oo, dış ses kokla çabuk çabuk kokla.
Müthiş kokuyor.
Ay bunun şeyini Migros'ta görmüştüm, diğer markasını, ismini hatırlamıyorum. <laughs> 38 TL'ydi. Biz bunu BİM'den aldık. Daha hesaplı. BİM'den aldık değil mi?
Evet.
BİM'den aldık, daha hesaplı. Oy. İçini gösteriyorum. Bakalım. Çok iyi. Her şeyi yedik bitirdik. Gerçekten çok güzel. Yedik bitirdik derken hani şey, size göstereceğim kısmını yedim, tattım. Gerçekten çok güzellerdi. Tavsiye ediyorum hepsini. Bazı şeyler hariç. İzlersiniz, videoda söyledim yerken. Yani bence hani ben sevmiyorum. Ben kendi ağzımın tadı olarak beğenmiyordum. Ve ilk defa tattım buradaki yediğim her şeyi. Kısa ve öz olsun istedim. Bu düşük bütçeli olan kısmını diyebiliriz. Çok fazla pahalı bir şey yoktu. Yani herkesin alabileceği tarzda şeyler yediğimi düşünüyorum şu anda. Sadece yeni ve farklılardı bunlar. Yani ilk defa gördüm. BİM'deki yediğim mesela cips yani gerçekten 10 numara 5 yıldız.
10 numara. 10'a 10 veriyorum.
Hala da yiyorum. Galiba akşam yemeği yiyemeyeceğim. Dış ses uğraşıyor benim için ama.
Her neyse.
Dayak yersin.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Herhangi bir şekilde yorum yapmak isterseniz Elçin'cim bunlarla yani ne yiyorsun falan filan vesaire ya da işte şunu da yesene ya merak ediyoruz dediğiniz varsa aşağıya bekliyorum. Bu yemek de olur, hiç fark etmez ama şu anda abur cuburlardan gittik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.